Ee, yani belasını arayan belasını derler. Mevlasını arayan Mevlasını. Belasını isteyene de bela da yardımcı olur. Şeytana da yardımcı oluyor. Yani hayır isteyene hayır, şer isteyene şer yaratır Allah. Dolayısıyla şeytan ne istiyorsa onu yerine getirir. Kafir ne istiyorsa yerine getirir. Münafık ne istiyorsa yerine getirir. Mümin de ne istiyorsa yerine getirir. Ama kafirin sonu cehennemdir. Münafığın sonu cehennemdir. Müminin sonu cennettir.
İnşallah.
Yani mesela adam zalim münafık. Onun zalimliğinde ne eylemi olabilir? Mesela farz edelim Müslümanlara para vermeyecek. Aç Müslümanlara para vermeyecek. Vermiyor. Allah verdirtmez. Orada onu yaratır Allah. Yani e, o fiili yaratan da Allah'tır. Mesela Deccal. E, Deccal'i Allah yaratıyor, baştan yaratıyor. Ölümünü engelliyor. Mesela adam uzun ömürlü oluyor Deccal. Yani görevini yapacak kadar uzun derken yani çok da uzun bir ömür değil. Makul bir ömür var Deccal'in. Ama daha erken de ölebilir. Mesela bir trafik kazasında şunda bunda ölmüyor. Yani görevini yaptırıyor. İşte bu Allah'ın korumasıyla oluyor. Özel. Ben güzel yüzlü o nurlumu ben bir daha göreyim.
Tabii.
Merhaba Adnan Bey, Allah'ın insanlara yardım etmeyeceği bir konu var mı?
Güzel yüzlüm, çok nurlusun, çok efendisin. Allah seni nuruyla sarsın. Seni cennette bana kardeş etsin. Maneviyatlı bir kız olduğun hissediliyor yüzünden. Allah İslam'a, Kur'an'a seni hizmetkar kılsın. Evet, dinliyorum.